Evet Fatih, selamlar. Şimdi ne yapacağız? Bugün ne yapıyoruz?
Clank.
Clank yapıyoruz. Başlıyoruz. Bakalım Clank nasıl olacak? Önce her zamanki gibi buradan kenarlarından kesmeye başlıyoruz. Ardından nokta nokta olan yerleri katlayacağız ve en son yapıştırma işlemini yapıp bitireceğiz.
10 GB tam 500 lira. Sizin için yaptık. Reklamsız çizgi filmler için Sor Topa girin.
<laughs> Fatih'ten reklam yerleştirme oldu. Şimdi Fatih, bunun kesme işlemini tamamladık. Kesik çizgili yerlerden şimdi katlayacağız ve ardından yapıştıracağız. Hazır mıyız?
Evet.
Haydi bakalım, şimdi bunu katlama işlemine geçelim. Şimdi katlama işlemi de bitti. Kesik çizgili yerlerden katladık. En son yapıştırma işlemimize geçiyoruz ve maketimiz tamamlanıyor. Başlayalım mı Fatih? Evet Fatih, yapıştırma kısmımız da bitti ve oluştu. Neydi bunun adı?
Clank, Clank,
Clank'ı da koleksiyonumuza eklemiş olduk. Diğerlerine göre küçük boyda bunu çıkarttık.
Evet.
Biraz daha küçük boyda bu. Neden?
Clank. Çünkü hep küçük bulunuyor.
Evet, çünkü hep küçük bulunuyor. Clank'ımızı da bitirdik. Bunu da koleksiyonumuza ekliyoruz. Arkadaşlar, görüşmek üzere.
Evet.